Herkese merhaba. Bu videomda uzun zamandır beklediğim bir koleksiyon parçası vardı. Onun ve birkaç farklı modelin geldiği bir kargo paketim var. Onu beraber açacağız ve içinden çıkan modellerden birinin yenilemesini yapacağım bu videoda. Kargo paketimizi açarak başlıyorum. Evet, bu çıkacak modellerden birinin kutusu. İşte uzun zamandır beklediğim parça buydu. Ee, bir koleksiyoner çantası. yetmişlerde üretilmiş. Ee, bu orijinal Matchbox değil. Ee, Almanya'da Almanların o dönem ürettiği replika çantalardan bir tanesi. Bir iki tane plastik model var. Bunlar bir arkadaşıma gidecek. Onun modelleri. Onlar da bana geldi. Onları teslim edeceğim ona. Çantanın içinde birkaç model daha var. Bakalım çantanın içindekilere. Onu da inceleyerek devam edelim. Çantamız oldukça temiz. Dışında herhangi bir deforme yok. İçindeki sepetleri tam. Evet. İlk çıkan restorasyondaki modelimiz bir Citroen D S siku. Sonra bir Bush karavan var. Bunda küçük bir tamirata ihtiyacı var. Bu da o yüzden gönderildi bana. Bu da bir Corgi Beetle polis arabası. Bu ilk başta çıkarttığım kutunun modeli. Evet, bir tane Tomica'mız var. Oldukça nadir parçalardan biridir. Sonra bir majorette Volkswagen T iki. Yine bir restorasyonluk model. Lesney Bluebird Caravan. Çok kötü bir boya yapılmış üstüne. Bunu da yenileyeceğim ilerleyen zamanlarda. Sonra bir Husky Jaguar'ım var. Yine yenilenecek modellerden bir tanesi.
Bir majorette Beetle'ımız var. bin üç yüz. Bunu da üstten kalemle siyaha boyamışlar. Bunu da tekrar orijinal haline geri getireceğiz. Sonra yine bir Sikum var. Porsche dokuz yüz on dört. Bunun da yenilenmeye ihtiyacı var. Sonra bir seksen yedi iki tane Ford Transit M K bir var. Bu bir tanesi. Bu da yine plastik modelleri alan arkadaşıma ait. Bunlar da ona verilecek. Bu da diğeri. Yani benim özellikle beklediğim zaten çantaydı. Çantamız beklediğimden çok daha güzel çıktı. Koleksiyonda aklımdaki eksiklerden birini de tamamlamış oldum. Evet. Bu dediğim Lesney'nin Bluebird karavanı. Üstünden fırçayla boyama yapılmış. Altı boyanmış, tekerlekleri falan boyanmış. Sanırım bantla cam yapmaya çalışmışlar. Üstünden de boyamışlar sonra. Çok kötü bir işçilik ama eksikleri yok. Yani kapısı duruyor. O yüzden tekrar yenileyip bunu orijinaline getireceğim. Bu da bir majorette bin üç yüz Volkswagen. Açılır bir ön kaputu var. Bunun da eksiği yok ama boyası çok kötü. O da yapılacak. Bu da bir Siku Porsche dokuz yüz on dört. Sonra bir Husky Jaguar'ım var. Bu normalde bir Fire Chef arabası. Kırmızı. Tepe lambası var. Tepe lambasını kırıp kapatmaya çalışmışlar. Üstüne de fırçayla bir boya yapılmış. Bunu da olabildiğince orijinaline getireceğiz. Bu da yine bir Siku yetmişlerden D, Citroen D S. Bu videoda bu Citroen'i yenileyeceğim size. Şasiyi gövdeden ayırarak başlıyorum. Her zamanki gibi matkap ucuyla alttaki perçini gevşetip şasiyi gövdeden ayırarak yenilemeye başlayacağım. Evet, şasiyi ayırdım. Koltuklarda eksik yok. Kapıları sağlam, cam nispeten sağlam ve temiz.
Tekerleklerini de çıkartıyorum. Dingillerde biraz eğiklik var ama o düzeltilir. Şaside herhangi bir deforme ya da kırık yok. Bunu sadece temizleyip farklı bir işlem yapmadan kullanacağız tekrar. Hareketli koltukları var. Dediğim gibi cam oldukça temiz. Biraz bir parlatma işlemi yapıp tekrar kullanabiliriz onu. Tekerlekleri, dingillerini düzelterek parlatıp jant detaylarını yapacağım sadece. A sütunları kırık direkler ama yerinde duruyor. Tavan biraz eğilmiş. Onları düzeltip tamiratını tamamlamış olacağız. Sonrasında boyayıp parçaları birleştireceğim. Eski boyayı sökerek başlıyorum yine. Bunun için jel boya sökücü kullanıyorum. Hep dediğim gibi açık havada ve maskeyle bu uygulamayı yapıyorum. Boya sökme işlemi bitti. Ön direkler dışında herhangi bir deformesi yok modelin. Kapılar ve menteşe parçaları oldukça sağlam. Şimdi küçük hareketlerle sağlam tarafını kırmadan ya da çatlatmadan direkleri ön kısımda eşit hale getirmeye çalışıyorum. Bunu yaparken çok küçük hareketlerle yavaş yavaş yapmak lazım. Sert bir güç uyguladığınız zaman çabuk kırılma ihtimali var. Evet. Hizalamayı bitirdim. Şimdi sağlamlamak ve aradaki çatlak görüntüsünden kurtulmak için Japon yapıştırıcısı ve karbonatla sabitleyeceğim ve aradaki boşlukları doldurmuş olacağım.
Evet, zımparayı da yapıp yapıştırıcı fazlalıklarından da kurtuldum. Oldukça orijinale yakın bir görüntüsü oldu. Artık boyamaya geçebilirim. Önce astar boya uyguluyorum. Astar boya kuruyana kadar da tekerleklerin jant detaylarını yapacağım. Bunun için krom likit kalem kullanıyorum. Yorumlarda yazan arkadaşlar oluyor. Benim tercih ettiğim kalem Edding yedi yüz elli bir, gümüş renkli olan. Evet, jantları da bitirdim. Astar boyamız kurudu. Fıstık yeşiline boyayacağım modeli. Öncesinde bir tık daha koyu bir yeşildi ama üretici Alman olunca Almanların yetmişlerde sık kullandığı bir renk olduğu için fıstık yeşilini tercih ettim. Boyamız kurudu. Oldukça temiz bir görüntüsü oldu. Artık birleştirmeye geçebiliriz. Tekerlekleri şasiye yerleştirdim. Camımızı parlattım.
Modelimizin birleştirmesini tamamladım. Eski halinden çok daha iyi bir duruma geldi. Artık sergileme vitrindeki yerini almaya hazır. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize tekrar teşekkürler. İyi seyirler, iyi eğlenceler.